Kolay gelsin Halil Efendi.
Sağ olun beyefendi.
Şükrü Bey gitti mi?
Farkında değilim.
Hah, arabası orada.
Ha.
Ben de diyorum bu saatte nasıl gider diye. Havalar da ısındı biraz ha.
Ya kışı atlattık beyefendi.
Aman aman atlatalım. Duman olduk. Kömür parasından mahvolduk.
Ama bu yine alınacak diyor.
Alır o, parası bol.
Toz kaldırma be adam.
Toz hani beyim?
Daha ne olsun? Göz gözü görmüyor. Kapımızı açamıyoruz.
Günaydın.
Günaydın. Alışmış bunlar tabii. Toz toprak vız geliyor. Şu hale bakın. Cam çerçeve siliyoruz haftada bir yetmiyor.
Şeytan şunu indiriver kafasına şimdi diyor hasbinallah.
Yakıt parasını ödemediniz.
Ödeyemedik. Ben Şükrü Bey'e rica etmiştim. Vermedi mi?
Hayır efendim. Olmuyor böyle. Anlaşın. Sonra ben arada kalıyorum.
Tamam, konuşurum yine.
Bu akşam rica edeyim efendim.
Tamam efendim. Bu akşam değilse en geç yarın akşam.
Yarına kalmasın efendim. 2 güne kadar kömür geliyor.
Kiminle konuşuyorsunuz Sabri Bey?
Sedat Bey'le kömür işini konuşuyorduk da.
Ah, günaydın efendim. Ya kömür alacağız.
Efendim günaydın. Söyledi kocanız.
Ayla Hanım üşütmeyesiniz, üstünüz pek ince.
Ay yok canım, bunlar bile fazla geliyor. Hamilelik işte böyle. Ateş yapıyor.
Oh Allah'ım. Toz kaldırma dedim sana canım.
Beyefendi ben de kaldırmıyorum.
Tamam. Tutuyorum zaptı. Yöneticiyi tehdit ha? Damadın izin alırken böyle konuşmuyordunuz ama. Bitiniz kanlandı şimdi değil mi?
Merhaba beyler. Spor hayatına yeniden döndüm. Artık istediğiniz takımla maç alabilirsiniz. <laughs> Dikkatli bak Halil Efendi, çöl fırtınası geliyor.
Zorlama kendini Cemil, yavaş yavaş aman ha.
Merak etme Sevim, taş gibiyim vallahi. Sen beni bir hafta sonra gör.
Bravo Cemil Bey.
İçkiyi bıraktı da.
Maşallah efendim, hayırlı olsun.
Biz niye koşmuyoruz Sabri Bey?
Koşarız efendim.
Ne zaman sorsam koşarız efendim, koşarız. Kaytarmayın lütfen Sabri Bey.
Niye kaytarayım efendim? Koşarız. Girin içeriye, üşüteceksiniz.
Hava alıyorum Sabri Bey. Hemen beni içeri tıkmaya çalışmayın. Siz koşmazsanız ben koşacağım bakın. Hamilelere doktor tavsiyesi bu.
Yeter, çıldırtmayın beni. Hamilelik, hamilelik.
Ayıp mı?
Evet, çok ayıp.
Aa, çekmeyin kolumu ama. Vallahi avazım çıktığı kadar bağırırım.
Hadi bağırın bakalım. Merdivenler de silinecek.
Kapıcıyı ne sanıyor bu adam? Anlamadım beyefendi.
Senin damat yüz veriyor buna Halil Efendi.
Öyle beyefendi, gevşek. Vazifenin dışında ne karışır benim durmama oturmama?
Hiç canım.
Halil efendi merhaba.
Merhaba.
Maşuk yalnız kalmış.
Ya gidiyorum şimdi yanına beyefendi.
Şükrü abi.
İşe mi gidiyorsun?
Nereye gideceğiz abicim bu saatte?
Gel.
Yolunu değiştirmeyeceksen benim için geleyim abicim.
Bir şey fark etmez canım, gel.
Geldim Şükrü abicim, bir tanesin vallahi.
Geç geç.
Ah iyi oldu abi bu iş. Kaç gündür canım sıkkın.
Ne oldu?
Daha ne olsun abi? İzmit'e tayinimi çıkarıyorlar.
İzmit mi? Orada mı oturacaksın Sedat?
Nasıl otururuz abi? Aslı'nın okulu burada, Serpil'in işi burada.
Ya. Ne yapacaksın peki? Gidip gelecek misin?
Yok abi, çekilir mi? İstifa edeceğim.
Olur mu canım? İş?
Bakıyorum abi. Belki bir başka bankaya. Senin de aklında olsun abi.
Tamam.
Aslan abim benim. Sen de olmasan bir başıma kalmışım şu dünyada. Burada olmaz artık. Müdür uğraşıyor benimle.
Sen de rahat durmuyorsun Sedat. Kaç kere ben şahit oldum. Geç kalmalar, atlatmalar, raporlar.
Ondan değil abi. Ferdi kredi almıştım, ödeyemedik.
Ha.
Faizler de bindi.
Bir iş bulana kadar ne yapacaksın Sedat?
Rapor alacağım abi. Senin şu 200 bin lirayı da veremedim Şükrü abi.
Verirsin, verirsin.
İlk işim tak. Ha bir de şey diyecektim abi. Büyüklüğüne sığınarak tabii.
Evet, bir de ne?
Sabri Bey yakıt parasını istiyor abi.
Sedat, yakıt parasını vermedin mi?
Ah abicim ah. Nasıl vereyim? Kira kadar yakıt tutuyor. Sen beni ne sanıyorsun?
Sen beni ne sanıyorsun Sedat? Enayi mi yazıyor alnımda?
Estağfurullah abi. Vallahi kızacağını bilseydim ağzımı açmazdım.
Açtın ama. Yakıt parası kira kadar tutuyormuş. Anla ne kadar ucuza oturuyorsun. Söyle verelim, verelim. Onu da biz verelim.
Allah razı olsun abi.
Kes, kes. Sen dua et ki öyle temiz bir karınla kızın var. Onların hatırı olmasa.
Benim ne kötülüğümü gördün abi?
Senin kötülüğün kendine Sedat. Ayıp, fır döndü gibisin.
Abi yok benim bir art niyetim. Hayat böyle. Ev geçindiriyoruz. Kolay mı?
Sedat bırak bu acındırma numaralarını, döverim şimdi seni.
De abimsin.
Adama bak. Ferdi kredi alır, at yarışına yatırır. Kirayı verir, yakıtı ev sahibine yıkar.